Beyin yaklaşık olarak yüzde seksen su, yüzde on yağ, yüzde sekiz proteinlerden meydana gelir. Geri kalan bölümüne ise karbonhidrat, tuz ve diğer mineraller oluşturmaktadır. Beyindeki her sinir elektrokimyasal sinyaller olarak işler. Sinir ağları çok sayıdaki bağlantılarını zayıflatarak veya güçlendirerek anıları saklarlar. Ve bunun sonucunda da hafıza oluşur. Alışılmadık durumlarla karşılaşılması, örneğin ilk defa bakılan bir portre, hücrelerin kendi aralarında farklı düzenlemelere girmelerine neden olur. İlgili sinirler aniden bağlantılarını güçlendirir ve karşılaşılan durumu tanımlamaya çalışırlar. Kaydedilen veriler ikinci deneyimde işlemin daha hızlı gerçekleşmesini sağlar. Dolayısıyla aynı portreye ikinci defa bakıldığında portre artık tanıdık gelecektir. Yaşam boyu tekrarlanan işlemler genel bir görüntü olarak beyinde saklanır. Beyinde hafızaya kaydedilen her an yüz milyar sinirin saatte dört yüz kilometre hızla yaptığı bin beş yüz bin arasındaki bağlantı vesilesiyledir. Bu müthiş kapasiteye sahip olan beyin loş bir lambayı aydınlatabilecek kadar enerji kullanmaktadır. Vücut ağırlığının ellide biri olan beyin, vücudun tüm oksijen ve glu-, glikojen ihtiyacının birde beşini tüketmektedir. Beyin öylesine önemlidir ki kalpten çıkan ilk kan ona gönderilir. Herhangi bir sebeple bedende kalan az miktarda kan ise öncelikle onu hayatta tutmaya çalışır. Kalp, damarlar ve tüm diğer organlar adeta bu gerçeği bilirler.